Selamlar dostlar, FUT Direktör kanalında bugün FC 26'ya yeni bir güncelleme geldi. Güncellemenin detaylarını sizlerle birlikte inceleyeceğiz ve FC 26'da ne gibi değişiklikler var, oyuna nasıl etki edecek? Yine tabii ki bu güncelleme herkese geldi ve bugün itibariyle siz de kendi oyununuzu hangi platformdan olursa olsun güncelleyerek yeni sürümde daha FC 25'e yakın bir oyunun olduğu söyleniyor. Oyunu deneyimledikten sonra bize yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi bakalım güncellemede ne gibi değişiklikler olmuş. Tek tek hepsini inceleyeceğiz. Neler değiştiğini kısaca bahsedeyim. Özellikle bu Claudia Pina ile etrafında dönme olayı artık biraz daha azaltıldı FC 26'da. Kısaca bakarsak santra sırasında yalnızca savunan takımın yapay zeka oyuncularına uygulanan markajın agresifliği arttırılmış. Yani bu santradan sonra hemen golleri atabildiğiniz boş adamların, defansların birazdan boş pozisyon bulduğu atakların şeyi azaltılmış. Yani hemen santra yapıp oyuncularınız hemen gol bulma veya gol yemeniz biraz daha zorlaştırılmış. Yine devam ediyorum. Kullanıcı sprint yakın markaj hızı biraz daha arttırılmış. Defans yaparken biraz daha burada oyunculara yetişebileceğiniz anlamına geliyor bu. Defans oyuncularının geri dönüşlerde, yakın markajlarda daha kolay bir şekilde topa yaklaşabileceğini söylüyor. Yakın markaj sprint tepki süresi de arttırılmış. Müdahale yapmadan topu hücum oyuncularına alırken hücum oyuncularının bazen yanlışlıkla topu geri kazanabilmesi. Direkt mesela şey oluyordu ya böyle tam ataktasınız, tam şut çekeceksiniz falan. Yani oyuncudan tam topu alırken burada oyuncu bir anda geri kazanabiliyordu. Bunları da engellemişler, düzeltmişler. Diyelim ki bir top kestiniz oyun içerisinde ve bu kestiğiniz topu bir anda rakip oyuncu tekrar alabiliyordu. Bazen boşa kesmiş gibi oluyordunuz. Yani top kesmelerden sonra verdiğiniz paslar direkt rakibe geçiyordu. Bunu da düzeltmişler. Köşe vuruşları kullanılırken savunma için geride kalan oyuncu sayısı arttırılmış. Genelde böyle bir bug vardı oyunda. Hemen kornerden gol bulabiliyorlardı. O yüzden herkes kornerleri <laughs> paslaşarak kullanıyordu. Bunu da düzeltmişler FC 26'nın yeni güncellemesiyle birlikte bugün itibariyle kullanıma sunuluyor. Müdahale animasyonları çok erken bitmesine neden olan sorunlar çözülmüş. Hemen müdahale yapmayı düzeltmişler. Paslarda yine değişiklikler olmuş.
Yerden ve havadan ara pasları artık yön komutunun daha çok etkilenecek ve daha az destekli olacakmış. Yani yerden ve havadan paslar daha zor geçecek rakip oyunculara. Yerden ve havadan paslar attığınızda daha zor oyuncunuza ulaşacağını söylüyor burada. Yön komutunu vermeniz daha fazla burada önemli olacak. Yönünüz, verdiğiniz yöne doğru hareket edecek paslarınız. Yerden paslara, ara pasların düzeltmeler gelmiş. Bazen alçak ortaların normal ortalarla değişme ihtimali düzeltilmiş. Hareket ve pozisyon alma çok önemli. Burada kontrollü sprint özelliğini, yani bu işte dediğimiz Claudia Pina'nın sürekli yaptığı hızlı driplingleri, etrafında dönen oyuncuları biraz daha az göreceksiniz FC 26'nın bu sürümünde. Eğer oyunu güncellerseniz siz de zaten kolay golleri yemeyi artık geçmişte bırakıyoruz diyebiliriz FC 26 için. Kontrollü sprint özelliğini burada biraz daha azaltarak aslında nerflemişler, yani kontrollemişler. Pina gibi küçük oyuncularla gol yemeniz biraz daha zorlaşacak. Pina'yı kullananlar için kötü bir haber bu. Yönlendirmeli koşular artık kontrollü sprint sırasında tetiklenebiliyor. Yani diğer bir oyuncuya geçtiğinizde onu başka bir tarafa göndermek istediğinizde kontrollü sprint yaparken de başka bir oyuncuya geçip bunu yapabiliyor olacaksınız. Kalecilik kısmında da güncellemeler olmuş. Ben fazla çok ilgilenmiyorum. Detaylarını yine okuyabilirsiniz buradan. Kaleciyi çok fazla oynatan biri değilim yani. Dribbling dediğimiz gibi yine oyuncular topu kontrol ederken hareket hızları daha iyi koruyabilecekmiş dribbling yaparken. Topu kontrol etme istikrarı geliştirilmiş. Biraz daha driblinglerin yönünü düzeltmişler büyük ihtimalle. Top cambazı oyun tarzına sahip olan oyuncular şık hareketlerde kaldırılmış. Top saklama hareketleri kaldırılmış. Ultimate Team'de neler var? Bir sunucu güncellemesiyle etkinleştirecek olan aşağıdaki özellikler eklenmiş. Bu gelecek bir güncellemenin daha olduğunu söylüyor. Yani bir sunucu güncelleştirilmesi olacağını söylüyor. Ultimate Team'de daha sonradan bu geliştirmeler ekleneceğini söylüyor FC26. Bitiş tarihlerine göre sıralama özelliği gelecekmiş. Yani en yakından en uzak tarihe göre artık SBC'leri yapabileceksiniz. İlgili gelişme bölmesine sahip olmadan geliştirme görevi gereksinimleri, oyuncuya uygunluk kriteri, ön izleme özelliği eklenmiş. Yani kadronuza uygun mu değil mi gibi özellikleri burada FC26'da SBC yaparken görebileceksiniz. Daha kolay burada SBC'leri yapayım mı yapmayayım mı diye karar verebilirsiniz buna bakarak. Bu güncellemede yine sunucuyla birlikte geleceği söyleniyor. Görevleri favoriye ekleme, takip etme özelliği, artık mesela bir görev seçip ona hedef odaklı bir görevleri takibi alarak, eskiden sürekli görevlere bakıp 3 oldu mu, 4 oldu mu, 5. golü attım mı, 4. golü attım mı diye bakıyordunuz. Şimdi onu favoriye alıp daha kolay bakacaksınız. Kariyer modunda da teknik direktörlere yeni iş teklifleri için teknik direktör pazarını kontrol etme üzerine alınan e-posta sayısı azaltılmış. Demek ki burada bir hata vardı. Ben çok kariyer oynamıyorum ama ona da başlayacağım yakında. Teknik direktör pazarında yapay zeka, teknik direktör iş güvencesi geliştirilmiş genellikle. Bakalım, kariyer geçici teknik direktörlerden istenmeyen daha düşük bir yıldız sorunu varmış. O da düzeltilmiş. Canlı başlangıç noktaları düzeltilmiş. Eleştirilme özelliği gelmiş. Biraz daha oyunu canlı yapmaya çalışmışlar herhalde burada. Genel sorunları da düzeltmişler burada. Bunlara detaylarına siz de genel olarak bakabilirsiniz. Güncelleme ile alakalı genel olarak notlar böyleydi. Oyunun biraz daha akıcı, biraz daha az gol yenen, kolay gollerin yenmediği, özellikle santradan ve kornerden dönen topların direkt kalenizde gol olmadığı bir oyun bekliyoruz. Biraz daha burada kullanıcılar FC 25'e yaklaştığını söylüyorlar. Siz de nasıl değerlendirin bakalım, yeni güncelleme sizin için nasıl olacak? Beğenecek misiniz yeni güncellemeyi? Yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Genel olarak sizinle birlikte güncellemeleri incelemiş olduk. Bu sürümden artık FC26 çok fazla kolay gol yenen bir oyundu. Bakalım bu sürümü beğenecek misiniz? Yine bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bize de destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz zaten biliyorsunuz neler yapacağınız gerektiğini. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.